Herkese merhaba sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Yeni bir Need for Speed Unbound Online bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu bölümde çılgın bir tosbağa modifiyesi yaptım. B seviyesinde yarışmak üzere sevgili dostlar. Ee, namı diğer Herbie ile sizlerle <laughs> birlikteyim bu bölümde. Bakalım e, gerçek rakibimize karşı şansımız Vosvos Beetle'la nasıl olacak sevgili dostlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize güzel ve keyifli bir seyir diliyorum. Ee, zamanında filmini izleyip çok hoşuma giden ve bende güzel bir iz bırakan Herbie kaplamasını yapmayı tercih ettim bu Vosvos için. Sizler de beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Ve biz de Herbie'nin gücünü rakibimize gösterelim bakalım. <laughs> Şunun tipine bak ya. Oo, kalkış güzel. Kalkış güzel. Pek bir şansının olabileceğini düşünmüyorum. Bizim dönüş manevra yeteneğimiz de çok güzel oldu diye düşünüyorum bu araçla. Hop. Bone Bon Son Fire isimli bir rakip arkadaşlar. Ay. Ya ben hep böyle sağa sola rakibin ismine, yarış yüzdesine, zamanlayıcıya falana filana bakarken hep böyle abuk subuk kazalar yapıyorum. Ve güzel haber şu ki rakiplerle aramdaki fark genelde biraz fazla olduğu için kolay kolay yetişemiyorlar. Hadi bakalım manyak kaplumbağa. Kediler ve kaplumbağalar diyorum ve artık yarışa tüm fokusumu veriyorum sevgili dostlar. Keyifli bir araç. Eğer sizler de Need for Speed Unbound Online oynuyorsanız ve B seviyesi görevlerini yapmak için güzel bir araç arayışındaysanız kesinlikle tavsiye ediyorum ben bu tosbağayı sizlere sevgili dostlar. Eğer merak ediyorsanız e, yorumlarda e, yazın. Setup'ını görmek isterseniz onun için bilahare ayrı bir videoda hazırlarım sizler için. Aslında çok fazla bir şey yok. dört silindirli bir nokta iki motor üzerine kurulu bir takım performans kitleri var. Onun dışında başka bir şey yok araçta aslına bakacak olursanız. İlk yarışı böylelikle birinci olarak bitirdik. Herbie bizi yarı yolda bırakmadı arkadaşlar ilk yarışta. <laughs> Yaklaşık on altı saniyelik bir farkla rakip de ikinci olarak bitirdi. Turntable isimli bir diğer yarışımızı hemen başlatıyoruz. Tabii ki güzeller güzeli Tospik'imizle. <laughs> Rakip pes etmedi. Bu güzel bir işaret. Arkadaş stok araçla girdi yarışa ama ne yapayım? Rakip bulamıyoruz ki kendimizde doğru düzgün bu segmentlerde. Şöyle güzel bir korna. Biraz ağırdan alalım bari. Ama bu sarı nitroyu gördüm mü dayanamıyorum. Tamam, nitro, nitro kullanmayacağım. Ve gaza da sonuna kadar basmayacağım. Biraz yaklaşsın. Hayır hayır basmayacağım. Ama şimdi tamam, rakibin aracı düşük seviye olabilir ama bak şimdi ben yüz yirmi yüz otuzda giderken de bana yetişemiyorsa artık burada arabanın da çok fazla suçu yok diye düşünüyorum. Baksana seksen doksan gidiyoruz yani. Ve rakip yarışı terk etti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz Vosvos'umuzla yarışımızı tamamlayalım. Hatta bunun üzerine bulabilirsek bir tane daha B seviyesi yarış yapabileceğimiz bir etkinlik tarzı bir şey bulmaya çalışalım sizlerle birlikte. Siz ne düşünüyorsunuz B seviyesindeki yarışlara Volkswagen Beetle'la girmek konusunda? Sizce mantıklı bir tercih olmuş mu? Yoksa ya saçmalama daha iyi araçlar var diyor musunuz? Eğer varsa tavsiyelerinizi de almaktan mutluluk duyarım efendim. <laughs> Benim aklımda başka bir araç var aslında da. O araç açık olmadığı için mecbur şimdi B seviyesi görevlerini bununla yapmak durumundayız. Riding the L isimli yarışa tek başımıza girdik. Ne yazık ki rakip oyundan çıktı, klavyeyi kırdı veya Alt F dört attığı için. Evet. Az laf çok iş dedi karakterimiz ve kendi sınırlarımızı zorlayalım bakalım.
Oysa ki ne kadar keyifli keyifli yarışacaktık ya. Niye öyle hemen oyundan çıkarsın? Beni buralarda tek başıma bırakırsın ki. <laughs> Yani tek başıma olmamın bir önemi yok. Zaten en büyük rakip olarak kendime kendimi görüyorum. Sağa sola vurmaktan yarış yapamıyorum. Come on, hadi ama. Hoppa. Oyunun en başındaki ilk karşımıza çıkan yarışlardan bir tanesi. Bu arada bu aracın son hızı iki yüz beş kilometre gibi düşük bir hızla sınırlı arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere hızlanması çok yüksek diğer, e, emsallerine göre ve şehir içi yarışlarda da çok fazla viraj olduğu için kolay kolay son hıza çıkmaya gerek kalmıyor. Burada öne çıkan olay şu: aracın sıfır yüz hızlanma süresinin iyi olması bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Volkswagen Beetle'ın B seviyesindeki setup'ıyla bizler için sevgili dostlar. Son hıza çıkmayı deneyeceğim. Yani yetişmiyor son hıza çıkmaya. O yüzden gerektiği kadar yeterli olduğunu düşündüğüm bir araç oldu sevgili dostlar. Biz paramızı alalım, diğer yarışımızı bulmaya çalışalım bakalım. Biraz kalabalık olursa yarıştan çıkanların sayısı biraz daha az olacaktır. Evet, üç adet B seviyesi yarışı tamamlayarak dediğim gibi satın alınabilir B seviyesi araçlar vardı. Ee, satın alınması kilitli olan B seviyesi araçlar vardı. Onların kilidini açmış olduk sevgili dostlar. Trene kafa atalım mı? Oha! <laughs> Siz siz olun. Oyunda da gerçek hayatta da trene kafa atmaya çalışmayın. Sonucu çok kötü oluyor. Şimdi haritamıza bir girelim. Bizim B seviyesi yarışlarımız şurada vardı. Hmm, viraj kralı, sokak yarışı, sokak yarışı. Şuraya doğru gidiyorum.
Evet arkadaşlar, an itibariyle bir B seviyesi yarışı etkinliği başlattığım playlist olarak Downtown Tour isimli yarış playlisti. Burada bir viraj kralı, bir sokak yarışı, bir sokak yarışı daha. Toplamda üç yarış yapacağız. Şu ana kadar bir rakibimiz geldi. Bakalım az önceki rakiple aynı kişi mi acaba? Merakla bekliyorum kim olduğunu. Wonder Puki isimli bir yarışçı arkadaş geldi sevgili dostlar. Wonder Puki ile kozlarımızı paylaşalım. Oo, altında Honda Civic var sanıyorum. Type R mıydı, Type S miydi? Öyle bir şey olması lazım. Viraj Kralı etkinliğinde bir kozlarımızı paylaşalım kendisiyle. Yarış başlarken kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın sevgili dostlarım. <laughs> Ve gidiyoruz. Az önceki yarışın gece versiyonu sanıyorum. Rakibin aracı fena değil. Ama bizim manyaklı tosbağımız karşısında da çok fazla bir şans olabileceğini düşünmüyorum ben yine. Yorumu sizlere bırakıyorum. Köşelerden dönüşlerimiz güzel. Bir ufak saçmaladık. Aramızda doksan yüz metre fark var. Bu güzel bir şey. Hızlan bebişim. Aferin sana, güzel bir dönüştü. Rakip biraz arayı kapattı. Nitromuz kalmadı. Her an geçebilir. Bayağı yaklaştı ama. Çok yakınımda hissediyorum. Geçiyor. Nitrolayalım. Beni yoldan çıkartmaya çalışıyor. Niye öyle bir şey yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Ama kendi etti, kendi buldu. <laughs> Enayi. Evet, Wonder Puki'ye yüz altmış üç metre fark atarak ilk yarışı böylelikle geride bırakmış olduk. Honda Civic Type R aracı güzel ama. Ee, Got Twisted isimli yarışta devam ediyoruz sevgili dostlar. Gel bakalım Herbie Can. Aha, o da aldı aynı arabayı. Eyvah. Bu sıkıntıya işaret olabilir arkadaşlar. Ay, o da güzel modifiyelemiş.
Evet evet, eşit derecedeki araçlarla. Anam ne güzel modifiye etmiş o oyunu öyle. Farları marları bir değişik değişik. <laughs> Önde başlama avantajını kullanıyor. Biz biraz daha güzel başarılı bir kalkış yaptık. Tamam, nitromun hepsini bitirmiyorum. Hoppa. Sen ne yaptın öyle? Haydi bakalım. Kimin tosbağası daha güzelmiş göreceğiz. Kestirmeleri falan kullanmayı bilen bir arkadaş kendisi. Biraz pro, pro driver. Eyvah! Ben niye yaptım öyle bir şey? Ay o da yanlış yere gitti. <laughs> Ay hiç yola bakmıyordum. İşaretlere falan hiç bakmıyordum, iyi mi? Ama o var ya, oradan doğru gitmeyi tercih etseydi asla yakalayamazdım. Hadi hadi hatasız gidelim de şu Wonder Cookie'ye bir gününü gösterelim. Evet, evet. Son iki yüz metre. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Manyağın biri kuyuya bir taş atmış. Diğer akıllılar hepsi arkasından atlamış hesabı. Ben yanlış yola gittim, o da benim arkamdan geldi. <laughs> Çok iyi ya. yüz elli dokuz yüz elli dokuz seviyelerimiz eşit arkadaşlar. Güzel bir yarış geçiyor. Aha, Porsche'yi aldı bu sefer. Deniyor. Honda'yla yenemedi. Beetle'la yenemedi. Arkadaş Porsche ile geldi bu sefer. Bu sefer kararlı. Yarışı verirsek kızmak darılmak yok. Zaten iki yarışı aldık. Ee, birincilik ödülü bizim olacak. Porsche dokuz yüz on bir de B seviyesinde biraz sıkıntılı bir araç ya. Evet, az laf çok iş. Gidelim bakalım. Harika. Oy oy oy, gelişlere bak gelişlere. Arkamdan biraz nitrosunu doldurmak istiyor olabilir. Hoppa. Sen öyle viraj almaya devam edersen. Aa, ne oldu yine? Ay. Yolu karıştırdık. Aman aman aman. Neler oluyor böyle? Yetişebilir miyiz sizce?
Şu virajda bir şansımı deneyeceğim. İşte bu aracın son hızı böyle ne yazık ki iki yüz beş iki yüz altılarda takılıp kalıyor. Gel bakayım buraya. Ay, kötü çarptık. Artık en ufak bir şansımın kaldığını düşünmüyorum. Ama olsun, yine de keyifli bir yarış. Benim hatalarım olmasaydı bunu da rahatlıkla kazanabilirdik aslında ama yapacak bir şey yok. beş yüz elli metre fark yedik ya. O yönden de kötü oldu ama neyse. Bir tane de yarış kazansın ya. Centilmenliğim üstümde biraz. İkinci tur. yedi yüz metre fark var. Ben az önce ne yaptım da şeyi kaçırdım onu anlamadım ama. Şuradan arkama bakıyordum. Farkı azaltıyoruz biraz. Ama yetişmemizin tabii ki imkanı yok maalesef. Rakip yarışı bitirdi. Evet, D N F olmadan üçüncü yarışı bitirmiş olduk. Gönül isterdi ki üçte üç win alalım ama dediğim gibi benim ufak tefek saçmalıklarım yüzünden ne yazık ki win'i alamadık. Ama üç yarışın ikincisini birinci bitirdiğimiz için otuz sekiz bin dolar ve bonuslarla birlikte kırk sekiz bin sekiz yüz, kırk bir bin sekiz yüz dolar bizim oldu sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, garaja girdik. Günü bitiriyorum burada. Volkswagen Beetle'la bir iki yarış denemesi yaptık. Seviyemizi kırk beşten bakalım kaça çıkartmışız. kırk beşten kırk yediye çıkarttık. Seviye yükseldikçe rakipler zorlaşıyor. Yeni bir tane don geldi. Yeni yeni çıkartmalarımız geldi. Kasamızda toplamda bir milyon iki yüz sekiz bin sekiz yüz kırk beş dolar parayla günü bitiriyoruz. Eğer Volkswagen Beetle'ı beğendiyseniz ya da onun yerine kullanabileceğim başka araçlar olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Güzel vakit geçirmeniz için ben de güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Gücümün yettiği kadar tabii. O yüzden eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz şuradan kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sonraki videolara kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.